Faizle enflasyon arasındaki ilişki şudur. Paranın değeri enflasyon sebebiyle düşer. Enflasyon demek paranın satın alma değerinin düşmesi demektir. Paranın değeri enflasyon sebebiyle düşüyorsa borçlu borcunu öderken bu düşüklüğü telafi etmeli. Bir ilave yapmalı ki gerçekten borcunu aldığı gibi ödemiş olsun. Bu sebeple enflasyonun altında kalan faizin faiz olup olmadığı, daha doğrusu haram olup olmadığı hep din alimleri tarafından tartışılmıştır. Çünkü hukuk sistemlerinde ve İslam hukukunda temel prensip ne zarar vereceksin ne zarar göreceksin biçimindedir. Ben size 100 lira verdim. Geriye bir sene sonra 100 lira olarak almayı kabul ediyorum. Bu benim bileceğim iştir. Ama vaktinde vermediğiniz 100 liradan dolayı bana zarar vermeye başlamışsanız temerrüt faizi dediğimiz faiz devreye girmeye başlar. Eğer o temerrüt faizi benim gecikmeden kaynaklanan zararımı telafi ediyorsa bunun adı tazminattır. Hukuktaki adı temerrüt faizi de olsa yine kanundaki ifadesiyle bu bir temerrüt tazminatıdır. Yeter ki enflasyonu aşmasın. Enflasyondan fazlası olmasın. Sadece enflasyondan kaynaklanan zararı karşılıyorsa bu bir gerçek anlamda faiz sayılmaz.